Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survival 2. bölümünü çekiyoruz. Ve hazırsanız oyunumuza devam edeceğiz. Şöyle girdik. Dünyamda hayatta kalmaya girelim. Ben kaydetmeyi unutmuşum. <laughs> Birinci bölümde haritayı kaydedip çıkmayı unutmuşum. İnşallah hala evimizde doğarız. İnşallah. Başka bir yerde doğarsak ne var? Kaydedip çıkmayı unuttum. Ben niye böyle bir delilik yaptıysam. İnşallah evimizdeyiz de. Evimizdeyizdir inşallah. Oğlum bu da girecekse girsin ya. İyi, iyi. Çok bekletiyor. Çok kasıyor. Köydeki kadar değil de. Birinci bölümü köyde çektim. İkinci bölümde evde çekiyorum. Yani yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bir dakika. Evet. Şu an haritamıza geliyoruz. Babam benden bir şey istedi de 2 dakikalığına videoyu durdurdum. Evet. İkinci bölümümüz. Size devam edeceğiz. Hayatta kal dedik. Hayatta kal mesajını aldık. Ve videomuza ikinci bölümüne evimize devam ediyoruz derken baktım sabah olmuş. Karşıda Nanay Creeper. He. Oğlum benim bir yerden ip bulmam lazım da kemik valla avcı köpek yetiştirebiliriz ha. Dur. Bu kemikler lazım. Aa bak kemik tozu tarlada yapabiliriz. Belli olmaz. Zah! Ben bir yemek mi yesem? Çiğ yedim ama bir işe yaramadı. Oğlum çiğ yiyince de oluyor da açlık falan da gelmiyor. Rahatız tamam. Bu. Beyler şaka yaptım. Elime blok blok falan çekeceğim. Bunu niye çektim bilmiyorum ama çektim. Yavaş. Oğlum aşağıda kömür varmış. İn. What? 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 Çok garip bir kelime bu.
Tamam beyler. Bayağı bir 8 tane meşalemiz oldu. Daha da fazla çubuk topladım. Lan. Oğlum level kasma bölümü mü lan bu? Keşke birinci bölüme daha geç bitirseydim. Kasıldık lan. Kaç kömür? İyi lan, yemek falan da pişirdim. Ben niye yemekleri pişirmeden şey yaptım aşağıda? Kömür varmış ya. Ama oğlum iyi ki de şey yapmışım. Yoksa geberirdim. Oğlum lan. Bir stek çıkacak. He? Baksana oğlum nereden nereye kadar. Şurayı da kapat. Orada da var. Koş. Elimde kapıyla gidiyorum Allah'ım. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Hop. Evet. Aha. Oğlum kumlarla cam yapabiliriz evde. Kum da toplamam lazım. Allah'ım inşallah iskelet yoktur lan suyun içinde. Hop. Hop hop hop. Oğlum benim bunları kürekle toplamam gerekmiyor mu? Neyse. Ay. Birçok yaşlarınızı alırım oğlum. Yarın yazın yorumlara. Sevapla sevap. Allah'ım ya. Beni sevin şeyi falan yapın diye demiyorum ha. Sevaptır yani. Sevaptır. Sevaptır koçum. Koçlarım. Hop. Hop yok. Hop yok. Benim iki tane daha koyun öldürüp yatak falan çekmem lazım. Mürekkep alamaydım ama. Neyse. Şimdi benim o cırtlak eve tekrar çıkmam lazım. Ya iyi ki de blok toplamışım değil mi beyler? Arkadaşlar. Kız takipçilerim de olabilir diyeceğim. Oğlum ben niye böyle şey yapıyorum ben?
Ev te karşıda. Ben nereden düştüm de nereden çıktım? Dur bir. Oğlum oraya niye koy? Küfür edeceğim yeter. Amra bak. O tahtaları almıyoruz. O tahtayı almıyoruz. Al. Ne yine cimcime. Allah'ım yarabbim. Bizim ev buradaydı değil mi lan? İyi. Bizim evin tam böyle şey doğru böyle bir yer yapmamız lazım. Karşıdan karşıya bir köprü yaparız oğlum. Dur bak. Oğlum 6 tane yetmez. Şöyle çık. Daha blok var mı? Oo bak. Bak toplamanın faydaları. Toplayacaksın bunu koçum. Yatağı neyle yapacağız? Ev burada değilmiş beyler. Ben nereden nereye atlamış? De. He. Ev burada değil mi? Oğlum ben evi nereye kurmuştum lan? Küçük bir tane ta karşıda. Değil mi? Evet. Nanay. He ama oğlum bizde kum var. Kum taşına çevir. Ama 4 tane kum taşına ne yapayım? Oğlum 4 tane kum taşıyla ne yapabilirsin ki? Oğlum. Bir dakika lan. Benim bildiğim bir tane Minecraft tekniği var. Da onu yapamıyorum işte. Dur bekle. Şunu şöyle koyduk. Bir dakika. Üstüne de çıkamıyorum. Kapının üstünden yürüyecektim de. Lütfen gel. Gel.
Allah'ım inşallah gidebilirim. Oğlum ama mallık olur la biraz. Şuradan azıcık toprak falan toplayıp geliyorum. Dur bekle, kaydı. Duraklatayım. Beyler ben azıcık da olsa birazcık topladım da gece oldu ya. Bu arada game mode'dan falan almadım. Cidden kaydı durdurdum. Bak cidden. Kaldım orada. Aha. Deli. Yardım var. Orası yoktu. Tamam eve tek yönlü bilet. Tamam. Heh. Oğlum benim dalgınlığıma geldi öyle düşün. Yoksa ben daha demin trambolinde atlar gibi mi atlıyorum? Ben niye böyle atlıyorum lan? Demek ki seviyorum. Tamam. <laughs> Makine gibi gitti la. Benim acil eve gitmem lazım. Aha, ev. Oğlum yatak da yok ki. Böyle. Tamam survival yapıyoruz da. Onu saymayalım lütfen. Ben iki dakika bir kaydı durdurayım. Bekleyin. Yatak yapıp geliyorum. Beyler yatağı yaptım da. Hala gece ya. Dur dur dur. Bizim bu alanı genişletmemiz lazım da. Kır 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 kır. Bug yapar mı lan acaba? Oğlum. <laughs> Meşale yapmayı unuttuk dur. Heh, şöyle 8 tane. Dur lan. Tamam. Tamam. Evimizin aydınlatması hayırlı uğurlu olsun. Elimle taş kazarsam taşlar gelmez, ekstra da yük olmaz. Evet.
Devam ettirme.
Has.
Sil diyor. Videoyu sil.
Dur dur, kapımda zombi var.
Olabilir, sil.
Uyu. Ay. Benim şurayı kırmam lazım. Kır şurayı. Crafting table'ı al böyle koy. Buraya çık. Çık. Arkadaşlar. Dur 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 dur. Açtım açtım. Dur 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 dur. Tamamdır. Tamamdır.
Sildin.
Tamamdır.
Sil.
Hallettik. Hallettik. Allah'ım ya. Ben nasıl çıkacağım? Beyler. Ölüyor muyuz? Ana! Envanteri koruyasaydık keşke. Beyler sayar mısınız envanteri korumayı? Çok zor. Oğlum eşyalarım aşağı kadar fırladı. Ya arkadaş nasıl öldüyse eşyalarım çok kötü bir şekilde fırlamış. Aha XP puanları. Kılıcım. Çok az canlı kazmam. Al bunları. Şu kılıcı al. Bunu al. Sana bulaşmadım. Böyle biz bir envanteri korumaya açalım ya. Vurma, dur dur dur. Dur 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 dur. Dur dur. Ya dur sana be.
Siz uyurken ben hiç ses çıkartmıyorum.
Tamam. Tamam, video çekiyor mu? Evet, biz bir envanteri korumaya açalım. Dur. Bekle. Ayarlara gir. Bunu sayın lütfen. Çünkü bayağı zor. Adam öldürüyor. Boşuna tekrardan şey yapıyorum. Gıcık oluyor. Envanteri korumayı biz açalım. Olmayacak böyle. Böyle Survivor falan olmaz.
Bakın açtım. Hile saymayın bakın. Vallahi cidden gıcık oldum. Buradan suya emelci yapabilir miyim? Hadi. Hoba. Oğlum kılıcımı almış. Tahta kılıcımı almış. Bir dakika. Envanterimde kılıç yok. Hayır. Kılıçlarımı almış. Beyler kılıçlarımı almış. Kılıcım onda. Şimdi bitti. Bunu kullanmayacaktım ama. Bittin lan. Oğlum. Gel lan. Kaçma lan. Gel lan. Oğlum bu suda daha iyi. Adam drift yapıyor. Yanla baba piro. Yanla yanla. Uva, uva. <laughs> Geber lan. Oğlum adam. Bu normal mi? Şu an normal mi? Soruyorum, normal mi? Normal mi bu? Ha. Öldürsün oğlum. Envanteri koru açık zaten. Yani böyle insafsızlık olmaz. Dur bekle. Şunu şöyle böyle böyle koyarsak. Şimdi benim burada aşağı inmek için bir tane merdiven gibi bir şey oluşturmam lazım. Toprak yukarıda mı kaldı? <laughs> Ya. Oğlum toprak yukarıda kaldı. Oo. Really?
İki tane toprak. Durun beyler bir dakika. Neyse biz bu kadar. Bugünlük bu kadar. Yani yapacak bir şey yok. Bugünlük bu kadar. Hadi eyvallah.